Şimdi karı koca çalışıyor millet. Arkadaşlar karı koca. Yetmiyor. Çünkü bereket yok. Muhtarul ahadithun Nebeviye kaynak veriyorum size. Orada bir hadis-i şerif gördüm ben. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hanımını, kızını, gelinini çalıştıran kazancının bereketini bulamayacak kazancının bereketini bulamayacak. Ya o artık erkekler eve geldiğinde hanım şöyle o beyim hoş geldin nasılsın iyi misin diyecek bir hanımı özlüyor. Bir kadın da çalışıyor şimdi. İyilik yapıyorlar hanımlara. Zavallı akşama kadar çalışıyor sabahın köründe gidiyor işe. Akşama kadar çalışıyor para kazanacak.